Ay hocam ben size söylemedim mi? Böyle normal normal giderken birden tutup veriyor.
Tamam kızım. Nabzınızı müsaade eder misiniz?
Nabızlarda işte hala o cevher dolaşıyor. Akıyor bir damardan bir damara telaşla. Korumalıyız onu canla başla.
Efendim bir dakika durunuz.
Durmayalım, düşeriz.
Yahu rahat olun, kasılmayın, korkmayın.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Biz koca bir ulusun çocuklarıyız. Korku nedir? Bilmeyiz.
Kaç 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 kaç.
Lahana ordusu, lahana turşusu, hareket ordusu.
Yahu kafi diyorum size, söz dinlemez misin?
Dinlerim efendim, evet efendim, evet efendim, bizzat benim, bizzat dedim, evet efendim, evet efendim, evet efendim. Ben ezelden beridir evet dedim, evet diye yaşarım. Hangi çılgın bana hayır dedirtecekmiş şaşarım.
Yahu size hayır dedirttiren yok, rahat olun, bir şey düşünmeyin.
Düşünmem efendim, düşünmem. Düşünen beyinlere zararlı fikirler üşüşür. Büyüklerimiz her şeyi bizden iyi düşünür, bizden iyi düşünür, bizden iyi düşünür, bizden iyi düşünür.
Yahu kesin şunu.
Sokullu Mehmet Paşa muhabbetle başını kaldırdı. Bre kafirler! Tiz kelleleri vurulur!
Allah. Kaç kaç.
Gürledi. Nasıl ya sen de ya adam aklına bağlıyız. Ahmet'in pası, hem de geldi. Alex ortası, Gosman aldı. Vurdu golü.
Yahu bir dakika durunuz, zapt edemiyorum.
Ben de sızıldarım, ben de kendimi zapt edemiyorum.
Ay hocam bu sizi çıldırdı.
Abe kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize? Sivas'ta topul önümde yatanı gemiler. Aman Allah! İnsan yürekli, aslan yürekli Türk Yılmaz. Cihan yıkılsa Türk Yılmaz. Ali Bey'in karısı kaçtı gidiyor.
Yaz kızım yaz, potpourri kompleksi.
Ha heyli hamur heyli hap hup ya leyli yağmur leyli yap yup. Ha heyli hamur heyli hap hup ya leyli yağmur leyli yap yup.
Yahu adamın yüzüne kan çıktı.
Durdukça kan damarda kılıç kında pastadır. Böyle korkunç bir ölüm var mıdır dünyaya? Ok yaya girmek gerek, kılıç girmemek kına. Ey Tarık, nereden gelip nereye gidiyorsun? İşte İspanya hazinelerinin önündesin. Ne şu yaz, ne bu yaz. Yaz aylarında Kumburgaz. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Döner döner yine okur. Döner döner yine okur. Döner döner yine okur.
Yaz kızım yaz, fırıldak kompleksi.
Ayak sesleri duyuyorum. Ayak sesleri duyuyorum. Ayak sesleri duyuyorum. Ayak sesleri duyuyorum.
Sokak tabelaları. Sokak tabelaları değişiyor. Sokak tabelaları. Sokak tabelaları değişiyor. Sürü sürü. Sürü sürü. Sürü sürü. Sürü sürü. Sürü sürü. Sürü sürüne bandım, bedava mı sandın? Para bedava aldım. Sürüsüne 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 bandım.
Ay, hocam ne olur durdurun, çok tehlikeli olmaya başladı.
Bedava mı sandın? Para bedava aldım. Sürüsüne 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 bandım.
Vicdani Bey. Vicdani Bey. Oturun şöyle. Şöyle oturun. Sakin olun. Sakin. Sakin.
Egemenlik ulusundur. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Beni takip ediyorlar.
Kimler?
CIA. Dinleme cihazı. Casus kamera.
Yaz kızım yaz. Aşırı bir muhayyileyle beslenmiş perseküsyon fobisi.
Merseküsyon.
Perseküsyon. Kızım sen benim söylediklerimi